Muhtarım, çığın karı bu pencereden gelmiş değil mi?
Evet abi, işte görüyorsun. Bu kadar kar kütleleri şu ufak camdan gelmiş.
Camı kırmış değil mi?
Camı kırmış, burayı doldurmuş.
Görüyorsun.
İşte elbise dolabı, şu bunlar hepsi altta kalmış.
Çalışma masası, dolap.
Evet.
Bir odanın dolusu kar.
İşte gördüğün gibi abi. Hepsini doldurmuş.
Çift cam işte bir de. Muhtar, bu çatı kırılmış değil mi?
Evet, bunu uçurmuş zaten. Oraya ezilmiş.
Elektrik kablosunu koparmış.
Elektrik direkler koparmış zaten, şu an enerji kesilmiş. Şu an enerji verilmiyor bu mahallemizde.
Adnan Menderes'e bağlı değil mi?
Tabii, tabii. Şu an buradaki evler zaten Emriyle tahliye edilmiştir.
hepsi tahliye.
İkinci bir çığ riskine karşı.
Daha da risk, daha da çığ gelme ihtimali var. Gelebilir.